Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber üç iki bir nasıl çabuk yapılır, nasıl kolay yapılır öncelikle onu paylaşacağım. Bir bardak yağımız var, iki bardak yoğurdumuz var, üç adet hamur kabartma tozumuz var arkadaşlar. Biraz, birazcık da galeta unumuz var, çok az, fark etmiyor. Yanımızda unumuz tabii ki değerli izleyicilerim. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kabartma tozlarımızı öncelikle tabağımıza boşaltıyoruz. Değerli izleyicilerim, aslında ben bir arkadaşımla beraber yapmıştık, dostumuzla. E, tabii ki kameranın e, şeyine uğradık. E, yarısı gösterilmemiş galiba, bir sıkıntı oldu. E, tabii ki ben e, onu o şekil attım ama içim rahat etmedi. Görüntüsünü gösteremediğim için. üç adet hamur kabartma tozumuzu boşalttık. Şimdi yağımızı boşaltıyoruz. Yoğurdumuzu arkadaşlar, yoğurt suyu da olabilir. İlla ki çok sert bir yoğurt olacak diye bir kural yok. Yoğurdun sulu tarafı da olabilir arkadaşlar. Bu arada yoğurdun suyu daha fazla karmamıza neden olur. Tepsimiz büyük bir tepsi doldururuz. Ve arkadaşlar üçünü beraber birazcık karıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar epey bir kabardı. Kendi halinde kabartma tozuyla beraber. Çok basit, çok pratik. Misafiriniz telefon açtı, bir arkadaşınız, bir dostunuz veyahut ki herhangi bir e, çat kapı gelen bir e, misafiriniz var veyahut ki çocuklarınız okuldan gelecek. E, ne yapalım? Hemen e, toplam on dakikanızı almayacak. Ben sizlere sohbet ederken tabii ki biraz uzayabilir arkadaşlar. Karıştırmamız bitti. Şimdi yavaş yavaş unumuzu alalım.
Dar bir kap yaptım ben bu arada e, arkadaşlar. Onun için biraz yavaş yapacağım. Geniş bir kap daha uygun olur. Evet, unumuzdan biraz daha serpiştirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş o kıvamını kendimiz belirleyeceğiz. Fazla sert bir hamur elde etmememiz gerekiyor. Arkadaşlar olur misafirimiz gelir, e, deriz ki şimdi ne yapalım ne edelim, e, uzun zaman alır, misafirimizi vakit ayırmamız e, ayırmak isteriz. Tabii ne deriz, işte ne yapacağız, e, biraz şaşarız, e, bir tereddüt yaşarız. E, hemen arkadaşlar çok basit olacak şekilde çayımızı ocağa koyarız, arkasından hemen başlayalım. Fırınımızı da bu arada fırınımızı da taktık arkadaşlar. Düşük dereceye aldık ısınsın diye. Biraz un daha alalım. Bu yetecek galiba.
Dar kapta yoğurduğum için biraz tabii ki haliyle hamurumuz yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Ele yapışkan bir hamur oluyor arkadaşlar. Neden benim hamurum ele yapışıyor demeyin. Çünkü bu üç iki bir ele yapışıyor değerli izleyicilerim. Onun için hiçbiriniz tereddüt etmesin. Ele neden yapışıyor diye. Tamam, yeterli bu kadar da. Tabii ki sizler biraz daha yoğurmak istiyorsanız yoğurursunuz. Ben yeterli diyeceğim. Evet, şimdi toparlayalım. Elimizde olan hamurların fazlalıklarını alalım. Öncelikle elimizi yıkayalım arkadaşlar. Çünkü hamuru toparlamak zor olur. Elimizi yağlayacağız çünkü. Yağ koyacağız bir tabağa. Değerli izleyicilerim, misafirleriniz geleceği zaman mutlaka tereddüt hepimiz yaşarız. Ben de aynı. Olur, bir acil işimiz olur. Deriz ki ne yapacağız? Misafir gelmek üzere. E, tabii ki şimdi yemek yapsak misafir e, çok fazla durmayacaktır arkadaşımızdır veyahut ki bir yakın dostumuzdur.
Hemen pratik olan bir şey yapmaya niyetleniriz ama ne yapacağımızı pek karar veremeyiz. Onun için arkadaşlar hemen üç iki bir gerçekten çok kolay ve basit. Hem sizi hem arkadaşınızı e, vakit ayırabilirsiniz. Arkadaşınız hatta o girdiğinde bir, eğer ki olur ya misafirimiz geldi. Otururken beş dakika içerisinde şöyle bir tabağa yağ koyalım arkadaşlar. Tabağa yağımızı koyduk. Kağıt koymam gerekiyordu. Şu an kağıt olmadığı için arkadaşlar ben tepsimi şöyle hafif yağlıyorum. Evet, tepsimizi yağladık. Öncelikle ellerimizi biraz yağlayalım. Şöyle arkadaşlar hafifçe peynirimizi ezelim. Herhangi bir peynir olabilir, hiç fark etmez. Patates veyahut ki daha isteğe göre koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an peynir koyacağım. Evet, peynirimiz hazır. Ve hamurumuzu şu şekil şöyle çok az alalım arkadaşlar içerisine. Şöyle istediğiniz kadar da koyabilirsiniz. Şöylece toparlayalım. Başka şekiller de verebiliriz arkadaşlar ama şu şekil toparlayalım. Çok peynir çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Gerçekten damak tadı. Şimdi şu şekilde şöyle galeta ununa her tarafını daldıralım arkadaşlar. Çok galeta unu gerçekten süper güzel bir lezzet veriyor. Ve şöyle koyalım arkadaşlar tepsimize. Gördüğünüz gibi hiçbir zahmeti yok.
Kenarlarını da şu şekilde şöyle yumurta büyüklüğünde veyahut ki daha küçük daha büyük yapabiliriz. Hiçbir değişiklik olmaz. Sadece hamurumuz büyük küçük olur. İsteğe göre. Arkadaşlar ben bu bir iki üçü gerçekten üç iki biri yapmıyordum. Gördükten sonra karar verdim. Gerçekten çok güzel bir lezzet, pratik, e, tadı süper. Biz zaten ev hanımları, bayanlar hamur işlerini seviyoruz. Fazla bir masrafı da yok zaten. İş saatimi yaklaşıyor. Ben onun için arkadaşlar işe gitmeden çocuklarımın atıştırmalığını hazırlıyorum. Dedim ki evde ne yapayım şimdi? Bir de sizlere e, geçen attığım videoda gerçekten yanlışlık oldu. Onun için o videoyu da kesmek istemedim. Sadece ses görüntüsü var ama kendi görüntüsü yok. Bir izleyicim e, görüntüsünü de görseydik keşke demiş. Onun için ben de tekrar yapmaya karar verdim arkadaşlar. Peynir süper bir lezzet veriyor bu arada. Patateslisini ben denemedim. Mutlaka patatesli de çok güzel oluyordur. Hepsi yakışır bence bu boğçaya.
Başka şekiller de yapabiliriz arkadaşlar. Sadece ben bu şekil yapmak istedim. Kolay olduğu için. Şeklini değiştirebilirsiniz. Fırınımız kızmaya başladı. Zaten şimdi tepsimiz doldu mu hemen fırına göndereceğiz. Arkadaşlar son hamurumuzu aldım ve onu da sonuncuyu tamamladık. Evet. Galeta unumuzu batırdık bolcana. Bolca galeta, galeta unu yaptık arkadaşlar. Şu şekilde alt üst koyduk. Evet, sonuncuyu aldık arkadaşlar. Evet, tam bir tepsi boğçamız oldu. Boğça hamurumuz oldu. Şimdi fırına gönderilmeye hazır e, bu hamurlarımız. E, fırından sonra görüşürüz arkadaşlar. Üzerine başka hiçbir şey sürmüyoruz. Bu şekilde fırına göndermeye hazır. Hamurlarımızı yüz seksen dereceye getirdik. E, tabii ki yüz yetmiş de olabilir. E, normalde ağır e, kızmış bir fırında yüz yetmişte pişer arkadaşlar. Ama tabii ki e, fırınımız hafif, çok az ısındıysa ben yüz seksene getirdim şu an. Sizler de yüz yetmiş yüz seksen arası poğaçalarımızı pişirebilirsiniz.
Arkadaşlar fırından çıktı. Gördüğünüz gibi poğaçalarımızı bakın süper. Gerçekten altı çok güzel kızarmış bakın. Altı üstü çok süper şekilde olmuş. Ve arkadaşlar gerçekten bakın kivir kivir e, ağıza dağılan bir poğaça arkadaşlar. E, çayınızın yanında hemen servise hazır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim.